Merkezin kalbinde bir daireye ne dersiniz? Bugün Yeni Mahallede 3+1 ayrı mutfaklı, tamamen yenilenmiş, sizlere 3.400.000 TL'den pazarlıklı bir daire tanıtımı yapacağım. Evet, merkezi konumda Atatürk Bulvarı'na 2. Bina, Güneydoğu cepheli, son derece güzel ve de kullanışlı, tamamen yenilenmiş bir daire burası. İsim yapmış marketlere, normal marketlere, pazar yerine, sağlık ocağına, eczanelere, özel hastanelere, Atatürk Bulvarı'na 2. Bina, yeri konumu güzel bir daire burası. Şu anda sizlerle beraber dairemize geçiyorum. Şu anda dairemizin önündeyiz. 1 numaralı bağımsız bölüm. Yüksek giriş 3+1 ayrı mutfaklı, geniş ve de kullanışlı. Güneydoğu cepheli güzel bir daire. Lokasyonu mevkisi çok güzel. Şehrin tam merkezindesiniz. Şehrin kalbinde. Yaz kış yaşantının olduğu bir mevkideyiz şu anda. Dairemizin çevresel lokasyonu tanıttıktan sonra güzel bir çelik kapımız var burada. Güzel bir koridorumuz mevcut. Çelik kapımı kapattım. Doğu cephesine bakan bölümde 3 yatak odası ve salon bölümü tamamen doğu cephesine bakıyor. Sadece salon hem güney cepheye bakıyor hem doğu cepheye bakıyor. Mutfağımız ayrı, mutfağımız güney cepheye bakıyor. Güzel bir portmanto bölümümüz var burada. Yeşil tonlarda güzel bir bölümümüz. Son derece güzel bir renk dizayn olmuş burası için. Güzel bir portmanto rengi oluşturulmuş. Güzel bir koridor bölümümüz var. Renkler, yerler tamamen laminat parke. Kaliteli laminatlar tercih etmişler burada. Evet, şu anda sizlerle beraber salon kısmına geçiyorum. Kare tarzında bir salon kısmımız var. Salon bölümümüz var burada. Güzel bir tavan aydınlatmamız, spot aydınlatmalarımız mevcut. Doğu cephesinden bakan bölümde bir penceremiz var. Hemen bir sol tarafta televizyon ünite yerimiz var. Yani çok büyük bir salon değil ama orta büyüklükte kullanabileceğiniz bir salon bölümü burası. Yani bütün eşyalarınızı sığdırma durumunuz burada yok. Sadece standart belli başlı eşyaları sığdırabilirsiniz rahat bir şekilde. Hemen buranın kendine ait olarak hem mutfak bölümünün hem de salon bölümünü kullanacağı bir balkon bölümümüz var. Güney cephesine bakan bölümde. Camlarda sinekliklerimiz mevcut. Camlarda güvenliklerimiz mevcut. Güvenlik demirlerimiz. Evet, salondan şu anda ayrı mutfak bölümüne geçiyorum. Burada da aynı şekilde yeşil tonlarda bir mutfak rengi tercih edilmiş. Renk kombinasyonu gerçekten güzel, temiz bir çalışma yapılmış burada. Renk çalışması. Balkona çıkışımız var. Hemen camlarda güvenlik demirlerimiz ve sinekliklerimiz mevcut. Sinekliklerimiz mevcut. Güzel bir aydınlatmamız var. Mutfak gerçekten kullanışı güzel bir mutfak bölümü.
Evet, şu anda mutfak bölümünden yatak odasına bölümüne geçiyorum sizlerle beraber. Doğu cephesine bakan güzel bir yatak odası bölümü burası. Hemen karşımızda bir penceremiz var. Penceremizde güvenlik demirlerimiz mevcut. Evet, buradan çıktık. Şu anda ikinci yatak odasındayız. Burası geniş ve kullanışlı bir yatak odası bölümü. Burası aynı şekilde doğu cephesine bakıyor. Ve son olarak üçüncü yatak odasındayız. Burası da geniş ve büyük bir yatak odası. Yani laminat parkeli, doğu cephesine bakan bölümde bir penceremiz ve hemen ön tarafında bir güvenlik demirimiz var. Hemen ön tarafında güvenlik demirimiz var. Camın ön tarafında. Güzel bir aydınlatmamız var burada. Güzel bir daire, güzel bir konum var. Yani bizim sevdiğimiz konumlardan bir tanesi. Şu anda ortak banyo WC bölümünü gösteriyorum sizlere. Güzel bir Hilton lavabomuz var. İki kapaklı bir aynalık bölümümüz var. Güzel bir duşakabin bölümümüz var. Bir WC bölümümüz. Ve çamaşır makinesi için ve termosifon için burada bir ayrı bir küçük alan oluşturmuşlar. Banyo WC bölümünün alanını kısıtlamamak için burada bir havalandırmamız var. Oraya bir kapak gelecek. Yerlerde siyah fayanslar tercih edilmiş. Damarlı fayanslar. Duvarlarda beyaz tonlarda fayanslar tercih edilmiş. Güzel bir banyo WC bölümü. Kullanışlı bir alana sahip. Büyük bir banyo WC bölümü diyebilirim. Yerimiz güzel, konumumuz güzel, yüksek giriş. Yaz kışı oturulan bir bölge, bir mevki. Atatürk Bulvarı'nın 2. Bina. Yani ihtiyaç duyabileceğiniz okul bölgesi olsun, okullar olsun, anaokulu, kreşler, eğitim kurumları, dershaneler, sağlık ocağı, çarşamba pazarı, cumartesi pazarı, merkezi konuma yakın, resmi kurumlara yakın, bankalara yakın. Yani ihtiyaç duyabileceğiniz A'dan Z'ye her şeye yakın. Sadece burası sahile mesafesi bir tık uzak. Ama isteyenler arabalarını kullanabilirler. İsteyenler rahatlıkla dolmuşa binip sahile inebilirler buradan. Dairemizin tanıtımı bitti. Alıcısına şimdiden hayırlısı olmasını diliyorum. Sizlere saygılarımı sunuyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bu arada kanalıma abone olup bizlere destek verirseniz çok seviniriz. Saygılarımı sunuyorum sizlere.